De.
Vallahi bak verelim. Abi gidelim yirmi beş liraya verdiğin ekmeğe bak. Buradan bölünüp yiyelim.
Bayat ekmek istedik. Bir ekmek verdi.
Aynen bunu geri verelim.
Yok diyeceksin ki köpeğe verdi, köpek de yemedi.
Aynen gidelim geri verelim bunu ya.
<laughs> Ya yok be abi.
Abi küflü ekmek yemez köpek.
Abi Ramazan Ramazan boş ver abi.
Yok yok. Yer yer. Köpek yer ya.
Allah'ından bulsun o.
Gel.
Biz dört ayaklı köpeklerle uğraşalım abi. İki ayaklar kalsın.
Ya ayıp yaptı ama yani. Oturup ben yiyeyim, bu temiz ekmek diyor bir de bana. Bunun yüzüne vurmak lazım onun aslında. beş lira.
Tamam yeter yeter yeter, hepsini dökme.
Abi biraz daha dökelim.
Yok oğlum, bitirdin, sütü bitirdin.
Çalkalayacağız, çalkalayacağız. Gel. Ya bak şuna ya. Arkadaşlar bir tane fırın var. on liraya çuvalı böyle alıyoruz normalde. Sağ olsun oğlu güzel bir çocuk veriyor. Babasıyla anasına denk geldik. Normalde Karadenizleri çok severim. Ben de Karadenizliyim. Her yeri severim. Ama bu abimiz yirmi beş lira dedi çuvalına. Dedim abicim senin de hayrın olsun. Bize on beşe ver. Ya dedi o ekmek dedi. Ben dedi oturup bölüp yerim o ekmeği dedi. yirmi beşten aşağı almaz dedi. Bana kavga etti. Buyurun. Küflü ekmeği köpek yemez arkadaşlar. Bize küflü ekmek verdi yani utanmadan. Ben bu çuvalı on liraya sayıyorum. Geri kalan on beş lira zehir zıkkım olsun arkadaşlar o abimize. Yerini de söylüyorum. Dur, Dursun köyde. Fırın başka fırında yok zaten. Evlatları çok güzel evlat yetiştirmişler ama kendilerini maalesef geliştirememişler. Bir de para vermeye gittiğimizde iki yüz lira verdik. yirmi beş lira alacak, yetmiş beş lira alıyor. Bakar mısınız? Bir insanın böyle aç gözlü olmasın. Bizim yüz milyar borcumuz var. Burada borca girip ekmek alıyoruz. <laughs> Abi, gel.
Al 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 al. Gel.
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 <laughs> Gel şuna bak.
Al hadi. Al al.
Ver ver ver.
Al kokusunu hadi. Ha. Aldın mı? Al.
At da bir bakalım ne olacak ya.
Al.
Korkuyor köpek, çekiniyor.
Ya atmayı sevmeyen köpekleri ya.
Yapacak bir şey yok.
Hani
Ben diyor yiyorum diyor ekmeği. Şuraya bak ya.
al.
Gel ye.
Al sen de onu.
Neyse.
Öyle yerden atmayı sevmiyorum ama.
Mahmut hazır şey yapmışken biraz daha dolduralım da hepsini bir anda.
Böyle çimlerin üstüne falan mı atsak acaba ya? Taş maş gelmesin.
Yo aldı götürdü abi, bir şey olmaz. Açsana Mahmut.
Abi bunlar ne kadar acıkmış böyle ya.
Abi unutuyoruz onları ya. Kendi derdimize düşüyoruz. Ya düşünsene biz sadece şu an burada birkaç köyde dolaşabildik. İstanbul'un her tarafında böyle hayvanlar var. Tamam belediyemiz besleme falan yapıyor ama sürdürülebilir bir beslenme lazım. Daha ne kadar insan var böyle yardımcı olan yani. Var ama otoban kenarlarında kimi korkak, ürkek. Yaralı olanların çoğu abi kaçıyor zaten. Abi bile bak zor yanaştı. Mahmut ben bunu parçalıyorum. Hı? Olabildiği kadar ki yani dökeceğiz ya.
Hı.
Aslında o küflü ekmeğin birine o fırıncı abiye götüreceğiz. Hani ben bölüp yerim diyor ya. Abi sen bunu ye, biz sana bir elli lira verelim. <chuckles>
Yer. Aç gözlü insan yer.
Ya götürelim hakikaten, verelim mi?
elli, elli lira için yer onu.
Hayır be abi.
Ya istiyorsanız verelim abi bak.
Yok yok.
Buyur.
Hepsi kaç tanesi küflü ya?
Bak.
Kaç haftadır orada acaba bunlar?
Ya abi söylemek lazım. Şimdi biz yanlış anlama. Bu, burada
Ay küfleneceğini oradaki hayvanlara verse yani.
Ha ben diyor hayvanlara verin. E ver o zaman, durmasın burada. Gidelim tartışalım bunu bu adamla ya.
Küflenmesin yani.
Şurada var ya. Yani otuz tane ekmek olsun. Ulan zaten bir liraya verdi ekmeği bize. Adam ayaküstü biz.
<chuckles>
Ya abi gidelim verelim şu ekmekleri ya.
Ya bırak oğlum, bizim hayrımız olsun ya.
Dayı bu da benim sana hayrım olsun.
Onun günahı, onun günahı bizim hayrımız olsun. Bırak, boş ver.
Gidelim verelim, diyelim ki abi sen bunu oturur yersin. Ben sana bir çuval daha ısmarlayayım. Al bunu da ailenle otur ye diyelim ya.
<chuckles>
Hak ediyor bunlar ya. Neyse. Evet sütü dökelim abi içine biraz daha, değil mi Mahmut? Bismillahirrahmanirrahim. Biraz da yağ döksek mi?
Tamamen dökme de Umut.
He.
Daha yarım çuvalımız var. Yeter o kadar, bırak. Ona yeter.
Abi e emecek daha. Hiç gelmedi bile. Tamam biraz daha var. Mahmut yağ da dökelim içine. Yağlı yağlı ha.
Döksen dökelim abi. Sesler geliyor bak.
Abdullah abi yağından döküyorum biraz.
Dök dök.
Yudum yağlarının sunduğu köpeklerle mama ziyafeti az sonra devam edecek. <laughs> Hadi bismillah.
Evet. Geri dönüşüm böyle bir şey işte. Tonlarca ekmeğin çöpe gittiği günümüzde ekmeğin minerallerini zenginleştirerek
Kardeşim kimse ekmek aslanın ağzında falan demesin. Bakın ekmek köpeğin ağzında görüyorsunuz. <laughs>
<laughs>
Tamam. Oh.
Çalkala kardeşim.
Çalkala hadi adamım. Keyfine durumuna göre çalkala hadi kitabına <laughs> uyduralım.
Şöyle tutup böyle mi çalkaladık?
<laughs> Çok iyi.
Ne?
<chuckles> Şöyle çalkalayacaksın,
Ne o?
Şöyle tutuyorsun abi, böyle çalkalıyorsun.
şöyle. <chuckles> Ama çalkalarken elindeki de, e, elindeki de şöyle olacak.
Onu ben yapamıyorum.
<laughs>
O sabit kaldı.
Yalnız bu arada efsane bir doğa güzelliğinin içindeyiz. İnsanların az olduğu
Ama dün verdiği ekmekler çok iyiydi.
Ama bazılarının da ibne oldu.
zaten.
<laughs> Ya, tövbe estağfurullah ya.
Keselim burayı. <laughs>
Kesme abi ya. Ben var ya şu an özgürlük, şu an elimde olsa molotof atarım oraya.
Abi o kendine yapıyor yani ha.
Evet, o fırıncının olmadığı bir yerdeyiz.
<laughs> Fırıncı unuttuk, çıkar aklından. <laughs> Canım beni.
<chuckles>
Ya bana diş gösterme bak, bu ne yaparım?
İyi karıştırdın ha.
Heh. Başka çuvalımız var mı?
O şimdi yumuşayacak, çekecek komple.
Başka ne çuvalı? Yok. Poşet var işte.
Bunlar işte poşet yani.
Yok. Yeter abi.
Ay sertler ya, de, delerse diye dedim.
İyi de oğlum o süt, o, Umut, o süt yetecek mi?
Heh.
Bir tane daha beşlik alalım dedim ben sana.
Abi üç litre buna yeter ya.
Hı? Aa şunu da versene, yeni geldi.
Yeter. O doymadı, ona bir daha ver ya.
Ne? Yok ya buradaydı.
Doymadı herhalde.
Herkese yarım verdik, bunlar şeytan verdik, bunlara yarım.
Bak ya ibneye bak, aç gözlük yapıyor. Bak onun ekmeğini aldım. Ver bir tane daha atsana.
Taş gibiler ya. Bunlar var ya tam pişirilecek yani. Kazanda şey yapacaktık bunları yani.
Tamam bunları o zaman yapmayalım.
Al.
Kazanda şey yaparız. Al.
Al. Hadi alıştın alıştın hadi. Hadi al alıştın hadi.
Al.
Al. Hadi bakalım.
Ya sen al. Gel. Gel tamam al.
Alış böyle alış.
Al gel. Gel.
Al. <laughs> Yere mi koyayım? Al. Çok korkuyorsunuz ya.
Abi yağ da bak, yağ ve süt kokusu aldırıyor yani.
Aynen. Bir de besleyici oluyor. Şimdi soğukta bu hayvanların yağa da ihtiyacı var.
Değil mi? Tuza da ihtiyacı var.
Kardeşim biz bu köpekleri beslerken geçen arabalar niye böyle dikkatli bir şekilde bizi izliyorlar? U F O görmüş masum köylü gibi.
Kıskanıyorlar.
Kıskanıyorlar.
Onların aklına gelmedi çünkü bu fikri ilk biz bulduk. Bir de şimdi bizde şimdi para var ve biz ekmek dağıtıyoruz. Onlar şimdi akşamki yiyecekleri kebabın hesabını yaparken aklına gelmiyor. Ulan tüh amına koyayım. <laughs>